Türkiye'nin en yakıcı sorunlarından olmasının yanı sıra en çok merak edilen konusu olan insan kaçakçılığı. Gerçek Gündem ekibi mercek diyor. Ankara temsilcisi Altan Sancar ile video muhabiri Ali Macit insan kaçakçılarıyla pazarlığa oturdu. Başakşehir'den başlayan ve ABD'ye uzanan rotanın peşine düşen Gerçek Gündem ekibi tüm detayları aktarıyor. İşte 12.500 dolarlık rotanın tüm merak edilenleri.
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Ben Ali Macit. Bugün Türkiye'nin en yıkıcı sorunlarından biri olan düzensiz göç ve onun beraberinde getirdiği insan kaçakçılığını konuşacağız. Ankara temsilcimiz Altan Sancar'la beraber İstanbul Başakşehir'de başlayan, Amerika'da sona eren tam 14.500 dolarlık bir umuda yolculuğu bugün haberleştirmiştik. Özellikle Amerika ve Kanada'ya gitmek Avrupa'ya gitmekten de hayli zor. Hala orada bir umudun olduğunu inananlar, bir zenginleşme veya özgürlük içerisine girmek isteyenler yine bir numaralı tercihleri Amerika veya Kanada oluyor. Peki buraya nasıl gidiliyor Türkiye'den? Özellikle İstanbul Başakşehir'den. Ankara temsilcimiz Altan Sancar'la beraber Başakşehir'e gittik. Bir araç bizi karşıladı ve bu araçla beraber bir konfeksiyon dükkanına gittik. Orada yaptığımız görüşme neticesinde Altan Sancar beni kardeşi olarak tanıttı. Bizim de bir kan davamız olduğunu belirterek benim yurt dışına, özellikle de Amerika'ya kaçmam gerektiğini belirtti. İşin içine kan davası girdiği zaman karşımızdaki insan kaçakçısı durumların değişebileceğini bize ifade etti tabii.
Fiyat artar.
14.500 dolarlık yolculuk nasıl başlıyor diye soracak olursanız. Artık eskisi gibi direkt Meksika'ya gidip de Meksika'dan Amerika sınırına geçiş neredeyse artık yok gibi bize verilen bilgiye göre. Çünkü bu yolculuk artık Kuveyt'ten başlıyor. Kuveyt'e ilk önce gidildiğini ve orada ayarlanan bir pansiyonda kalındıktan sonra Etiyopya aktarmalı Brezilya'ya gidilerek Guatemala'ya veya El Salvador'a gidilerek oradansa Meksika'ya geçilecek. Meksika'ya geçildikten sonra ise Amerika Birleşik Devletleri sınırına gidiliyor. Amerika'ya geçtikten sonra benim orada bir göçmen kampına yerleştirilip bir sponsorun bana, yani Amerika'da vergi ödeyen bir vatandaşın bana sponsor olmasından sonra oradan çıkacağım üzerine konuşmuştuk ve böyle anlaşmıştık aslında bu hikayeyi. Tabii sonrasında işin içine farklı sorular da girdi. Ben mesela kendime İngilizce bildiğini söyledim. Eğer İngilizce biliyorsanız işiniz biraz daha kolay. Çünkü ben orada İngilizce bildiğimi söyledim. İngilizce biliyorsanız hiç bu kadar zahmete girmeden daha kolay bir yoldan, daha kısa bir yoldan direkt Meksika üzerinden Amerika'ya ya da Brezilya üzerinden Amerika'ya bir şekilde götürdüklerini ifade ettiler.
He bak.
Öte yandan tabii bu yol ne kadar sürüyor diye soracak olursanız aşağı yukarı bir 15 ila 20 gün sürüyor. Yakın zamanda gittiğimizden ötürü ve yakın zamanda da bir Amerikan başkanlık seçimleri olduğundan dolayı en çok üzerine durdukları nokta şuydu. Mutlaka ama mutlaka Amerikan seçimlerinden önce gidin. Neden diye sorduk. Eğer Trump'ın kazanması halinde bu işlerin artık daha da zor olacağını bize belirttiler. Çünkü Trump'ın çok sert ve katı bir göçmen karşıtı
Kaçakçıya gidip ben zaten Amerikan vatandaşıyım demek.
politikasının olduğunu ama bu politika olmasına rağmen çok ciddi bağlantıların olduklarını, polislerle birlikte, kartellerle birlikte bir işbirliği içerisinde olduklarını ifade ettiler.
Vurur herhalde.
Ve bize dediler ki rahat olun, hiçbir problem yok.
Aleykümselam Rodeycim.
Eğer orada başınıza bir şey gelirse biz insan götürüyoruz. Biz sizi orada bırakmayız. Biz size her türlü sahip çıkarız ve biz size ne olursa olsun günün sonunda sağ salim ulaştırırız dediler. Kısacası böyle aslında daha çok anlatılacak şey var ancak bu haberin detayları Gerçek Gündem'in internet sitesinden okuyabilirsiniz.
Öğrenmek istediğiniz, başımıza gelen ne varsa, bizi nasıl karşıladılar, saat kaçta nasıl aldılar, nereye götürdüler, hangi arabayla nereye bıraktıklarına dair bütün detaylar Gerçek Gündem'in internet sitesindeki haberinde olacak.
Bakalım. Türkiye'den ABD 2 haftalık bir yolculuk ile ulaşılabildiğine dair çok sayıda iddia gündeme geldikten sonra bu yola başvuran MD isimli bir Türk vatandaşına ulaştık. ABD'de bir dondurmacıda çalışan MD isminin açık yazılmasını istemeyerek ABD'ye nasıl ulaştığını anlattı. Uzun uğraşlar sonucunda ABD'de yaşayan kuzenlerinin yanına gitmeyi başardığını söylerken bu yolculuk için cebinden 14.500 dolar çıktığını aktarıyor. Kuzenlerini de ABD'ye gönderen bir şebekeyle iletişime geçtiğini, kendisine bir ABD numarası verildiğini, bu numaradan Devran isimli şahıs ile görüştüğünü. Brezilya'da bir sürü Türk var. Sahilde mısır satıp duruyorlar. Sonra Che Guevara gibi para biriktirip kuzeydeki ülkelere geçerek Meksika'ya kadar geliyorlar. Her gittikleri ülkelerde seyyar satıcılık yapıyorlar. YouTube'a video çekenler var. Benim yayında izliyorduk. Bunun bir YouTube serisi falan varsa izleyek ya. Yoktur gerçi, adam kaçak ülkeyi niye şey yapsın? Yolculuğa İstanbul'dan bindiği uçak ile başladığını, Kuveyt'e indiğini, daha sonra ayarlanan bir motelde bir gün geçirdikten sonra Etiyopya aktarmalı Brezilya'ya gittiğini, ardından Guatemala veya El Salvador'a geçerek gittiğini kısa kısa anlatıyor. Burada kendisine ulaşan polislerin yardımıyla Meksika'ya girdiğini ve rotayı koruyarak 4 günlük beklemenin ardından ABD sınırını koşarak geçtiğini ve kısa süre içinde gözaltına alındığını belirtti. Bu andan sonrasını kendisi anlatıyor. Ayrıntı istesek de vermiyor. Yalnızca bir numara paylaşıyor. Numara ABD numarası olunca şebekenin başında şebekenin başının ABD'de mi olduğunu soruyoruz. Hayır yanıtını veriyor. Türkiye'de ulaşırsınız, konuşur diyor. Verdiği telefon numarasına mesaj atıyoruz. ABD'ye gitme isteğini dile getiriyoruz. Bir süre sonra cevap geliyor. Konuşmayı olduğu gibi paylaşıyoruz. Amerika'ya gitmek için yazıyorum. Şart ve yol ücreti nedir? Ne zaman gitmeye planlıyorsunuz? Size bağlı. Nereden gideceğiz? Meksika, Tijuana. Peki ne kadar? Her şey dahil 10.500 dolar. Ya nasıl güveneceğim size? Ben gidip ailemi de buradan kurtarmak istiyorum. Fakat nasıl olacak? Meksika Türkleri sınır dışı ediyor, almıyor. Gitsek bizi sınırdan kim geçirecek? Müsait olunca ararsınız beni. Bu yazışmanın ardından 23 Mayıs günü telefonlaştık. Karşımdaki ses kendinden emindi, fazlasıyla da rahattı. Neden gitmek istediğimi sordu. Kişisel nedenler olarak açıkladım. Ardından arama kararı çıkış yasağı olup olmadığını sordu. Söyledim olmadığını. Ve sonra her şeyi telefonda anlatamam, bir zaman belirleyip görüşelim dedi. 29 Ağustos'ta tekrar yazışmaya başladık. Merhabalar, bana dönüş yapmadınız. Paramı hazırladım. Fiyatlar güncellendi. Yeni fiyat nedir? 12.500 dolar. Sadece nasıl yapacağız bunu bilmiyorum. Size nasıl güveneceğim? Güvenmek istiyorum. Nerede yaşıyorsunuz? Ankara. İstanbul Başakşehir'de ofisimiz var. İsterseniz oraya gelebilirsiniz. Haftaya gelebilir miyim? Tabii ki. Tamamdır. Para getirmeme gerek var mı yanımda? Müsait bir zamanda ararsanız daha iyi olur. Bir saat yeni bir görüşme yapıyoruz. Görüşme sadece 3 dakika sürüyor. Bu görüşmede ne zaman görüşeceğimize karar veriyoruz. Üzerimizde para olmasına ihtiyaç olmadığını aktarıyor. Güven konusu yeniden gündeme geliyor. Şu anda sınırı geçmek için bekleyen 37 kişi var. Sırayla geçiriyoruz. Seçimlerden sonra zorlaşacak diyor. 6 Eylül için sözleşmişler. Başakşehir Fatih Caddesi'nde otomotiv şirketini işaret eden konuma gidiyoruz diyor.
Araç kiralıyoruz bilerek kendi aracımızla gitmemek için. Kurumsal bir firmadan kiralıyoruz. GPS'inin son sinyal verdiği yerin yardım gelmesi için kullanılacağına dikkat ediyoruz. Bir saatlik yolculuk ardından Fatih Caddesi üzerinde bir alana arabayı park ediyoruz. Devran olarak tanıtan kişiyi arıyoruz. Şirket araç satışı olduğunu ve yabancıların olduğunu söylüyor. Yeni bir adres vereceğini bize ve buraya gideceğimizi söylüyor. Sonra bir arabanın geleceğini belirterek kendi aracınız ile bu arabayı takip edin diyor. Arabanın gelmesi 20 dakika sürünce çevreyi gözlemliyoruz. Yoğunlukla sığınmacılar var. Dükkan sahiplerinin bir bölümü de çalışanlar da sığınmacılardan oluşuyor. 20 dakika sonra Doblo geliyor. Beni takip edin diyor. Araba ve aracı ve plakayı not alıyoruz. Canlı konum gönderiyoruz arkadaşlara. Saat 4'te arabayı takibe başlıyoruz. Dar sokaklardan geçip 10 dakikalık bir yolculuk yapıp gideceğimiz yere varıyoruz. Araçtaki şoför inerek bizleri karşılıyor. Dikim atölyesine giriyoruz. Burada Devran var. Yanında ise bir arkadaşı daha var. İçeri girip arka bölümdeki küçük bir bölmeye oturuyoruz. Bu sırada editör arkadaşım ses kaydını başlatmak üzere tuvalete gidiyor. Kısa süre içinde dönüyor ve sohbetimiz başlıyor. Burada yaklaşık 29 dakikalık bir sohbet yapıyoruz. Tamamını paylaşmayacağız. Ancak nasıl işlediğini açık açık bölümleriyle paylaşacağız diyor. Devran kim gidecek diyor. Ben kan davası var, kurtulmak istiyor diyorum kardeşime. Cinayet var mı, ona göre sistem değişir diyor. Cinayet olmadığını, kan davasından kaçmak istediğini söyleyince anlatmaya başlıyor. Seni ABD'de bir sponsor karşılıyor, o çıkarıyor. O sponsoru da ben sana ayarlıyorum. Kaliteli mi dersin? Çok kaliteli diyemem. Bu insanlarla biz ticari olarak çalışıyoruz. Bugün benimle çalışır, yarın başkasıyla çalışır. Kaç kişiye para karşılığında sponsor oldu bilemem. Fakat dersen ki ben kaliteli ve yalnızca bana çalışacak sponsor isterim, onu da ayarlarız. Ona ekstra 2500 dolar veriyorsun. Ama mesela ben geçenlerde birine kaliteli sponsor ayarladım. Bir başkasına normal. Normal olan bir hafta içinde çıktı. Diğeri kampta hala bekliyor. Diyor ki önce Kuveyt'e gidiyorsun. Burada bir gün kalıyorsun. Sonra Etiyopya üzerinden Brezilya'ya geçiyorsun. Oradan El Salvador'a gidiyorsun ama Bogota aktarmalı. Yani Venezuela, yok Kolombiya aktarmalı. O Caracas'lı lan. Buradan karayolu ile Meksika'ya gidiyorsun. Ardından La Paz'a gitme ihtimali de olabilir. La Paz Bolivya'da değil mi amına koyayım La Paz? Yok, şeyde de var herhalde, Meksika'da. Ha, La Paz'a gidiyor. Harbi Bolivya'ya geçiyorlar oradan. La Paz Meksika'da. Eyvallah, orada da vardır o zaman. Sonra Meksiko City'ye gidiyorsunuz. Son olarak Tijuana'ya gidip orada sınırdan geçişi bekliyorsunuz. El Salvador'a karayoluyla gideceğiz. Asıl sıkıntı Meksika'nın içinde. Ben seni hiçbir firmanın yapamadığı gibi Meksiko'ya sokarım. Kendimize ait gizli bir yolumuz var. Buradan da hava yolu ya da karayolu ile seni göndereceğim. Geçen 6 kişi gönderdim. Yolda çevirmeye girdiler. 2 gün orada beklediler. Çevirmeden alabilmek için 30 bin dolar para istediler. Çıkardık, 30 bin olarak verdik ve yolcularımızı aldık. Bunun ötesi hiç başımıza gelmedi. Adamları silah dayamışlar, korkutmuşlar. Bakın sizi korkuyorlar ama aynı zamanda bizimle iletişim halindeler. Sizi çevirdiklerinde patron diyorlar, o biz oluyoruz. Bir anlaşma yapıyoruz. El Salvador'a kurye gönderiyorlar. Kuryeden ödemeyi alıyorlar, telefon alıyorlar ve tekrar Mexico City'ye bırakıyorlar. Bu işte o kadar şeffafız ki sizi burada ağırlayabiliyoruz. Çünkü biz can taşıyoruz. <laughs> Çoğu firma parayı da emanetçiye bırakıyor. Biz de yolcu paranın ailesinde kalsın diyoruz. Geçince aile getirip bize teslim ediyor. Zaten sen sınıra gittiğinde o para gelmezse sen oradan geçemezsin. Seni bırakmam. Zaten biz kartel ile de polis ile de beraber çalışıyoruz. Bak El Salvador'da geçişte polis sizin yanınıza gelerek sana fotoğrafını gösterecek. Ben senden bir fotoğrafını isteyeceğim. Ben de o fotoğrafı o polise atacağım. O polis gelip sana fotoğrafı göstermeden gidemezsin. Tüm bunlar kaliteli sponsorla beraber toplam 16.500 dolar. Konuşma devam ederken Devran görüşme sürecinde hiç yapmadığı kadar telefonla oynamaya başlıyor. Bu sırada beni tanımış olabileceğinden şüphe ederek görüşmeyi sonlandırmak istiyorum. Çünkü endişe etmemesi için arkadaşıma söylemesem de belindeki silahı fark ediyorum. Kalkmamız gerektiğini, arkadaşımın annesiyle konuşacağını ve haber vereceğimizi söylüyoruz. ABD'de seçimler bitince zorlaşacak, acele edin diyor. Sonra WhatsApp üzerinden konuşmaya başlıyoruz. Seçimler yaklaşıyor, ne zaman çıkacaksın? Annesi ikna olmak üzere fakat kartelden korkuyor anne. Bir de ABD'ye gitmeden gözaltı olursa başka ülkede diye. Yok olmaz, polisler ve karteller ile işbirliği içerisindeyiz. Yolun başında kendiniz görüyorsunuz zaten. Meksika'da sizi ben karşılıyorum. He, Meksika'ya gidiyormuş, karşılıyormuş. Sınır geçişlerinde kardeşi yapıyormuş. Son olarak gidenlerin videolarını gösteriyor. Türk pasaportu ile görünen kişi bulunduğu ülkeyi söylüyor. 8 Eylül'de ülkeden çıktığını ve şu an Guatemala'da bulunduğunu dile getiriyor. Devran Turizm'le yola devam diyormuş başka birisi videoda. <clears throat> Yolculuğa çıkanlardan birinin babasıyla konuşmuşlar. Baba ulaşıyor daha doğrusu Altan Sancar'a. Babanın oğlunun da bulunduğu bir grubun Meksika'da kartelin elinde rehin tutulduğunu öğreniyoruz. Telefonu açınca kendimi tanıtıyorum ve konuşma başlıyor. Merhaba, ben Altan Sancar. Oğlunuz Meksika'dan ABD'ye geçmek isterken karteller tarafından rehin alındığını öğrendik. Ben sizin Altan Sancar olacağınızı nasıl inanayım? Beni WhatsApp'tan görüntülü arar mısınız? Sonra telefon görüşmesine geri dönmüşler. Doğru, oğlum karteller tarafından rehin alındı. Buradan kendisini gönderen şebeke onlarla iletişime geçti. Para gönderildi. Video ödendi. Şimdi ABD'de kampta. Sorun çözüldü yani. Evet, şimdi video atacağım. Lütfen yayınlamayın. O videoda oğlum da var. 3 ayrı video gelmiş. Oğlum ile beraber gidenler tam 70 gündür yoldalar. Kuveyt, Etiyopya, Guatemala, El Salvador, Meksika. Ne güzel işte, ABD için para ödüyorlar. 6 tane ülke gezmişler mis gibi. Daha ne isteyecekler? Meksika'da Tabasco'ya gitmek üzere 4 gün yol sürüyor. 3500 kilometreden fazla bir yol var. Tabasco Guatemala sınırında buradan girdiğinizde sizi eski otobüslerle Tijuana'ya götürüyorlar. Ana yollardan gidemezsiniz. Göçmen polisi var. Burada bir kartelin kendine ait yolu var. O yollar karteller arasında paylaşılmış. O yoldan sizi geçiriyor karteller. Ama olur da başka birinin yolundan giderseniz rehin alıyorlar sizi. Bizimkileri ise şebekenin bağlı olduğu kartel daha büyük bir kartele satmış. Zaten küçük karteller 2000 dolara çalışıyor. Büyükleri ise bunlardan gidenleri satın alıyor. Daha büyük paraları şebekeden istiyorlar. Oğlum ve arkadaşları Meksika'ya Tabasco'dan girdikten sonra Tijuana'ya giderken polise yakalanıyorlar. Polis bunları aynı otobüsle geri gönderiyor. Gidiş 4 gün, geliş 4 gün derken bir 4 gün daha harcıyorlar. Tekrar Tijuana'ya gidiyorlar. 20 gün geçiyor aradan. Diğer ülkelerden geçişlerde de zaman geçiyor. Bir de son gidişlerinde kartel bunları satıyor. Rehin alanlarda şebekeden para istiyorlar. İşkence yapıyorlar. İçip içip bunları dövüyorlar. Çatıdan üzerlerine işiyorlar. Sonunda 40 bin dolara anlaşmışlar ve sınıra gidip ABD'ye geçmiş. Ben ileride diğer çocuklarımı da göndereceğim. Başka çare yok. Yani çocuğumun üstüne işeyeceklerine otursun fakirlik çeksin ya burada. Gerek yok yani. Çocuğumu içip içip dövüp üstüne işeyeceklerse. Benim aklıma bir şey geldi bu. Yani hocam kriminal bir aile miyiz acaba?
Fırat'a dedikleri 3 saat içinde seyahat bitiyor.
<laughs> Aynen.
Güvenli bir şekilde.
Tabii seyahat bitiyor. Güvenli bir şekilde arabaya ulaşıyoruz 3 saat içinde. 3 saat içinde biz daha telleri geçemedik.
Gittiğiniz şebekenin rehberi genelde Afgan oluyor. O sizi farklı bir şebekeye satabilir.
Tabii.
Bunları gasp et, bunların
Her
Fırat'ın Avrupa'ya gelmek için yollarda yaşadığı sıkıntılar.
işte bu kadar para var diye.
şey olabilir.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün biraz yağmurlu, kamerayı ancak böyle koyabildik. Çünkü her taraf çamur içinde. Yanımda Fırat var. Bugün size Belçika'ya geldiğinde neler yaşadı, gelmeden önce neler yaşadı bunları anlatacak biraz.
Yurt dışına gelmeye karar verdik. Hani yurt dışına çıkacağız diye belli bir yerimiz yoktu. Yeter ki Türkiye'den çıkalım dedik. Neresi olursa artık ilticamızı verecektik. Biraz düşündükten sonra, araştırdıktan sonra belli bir karar aldık. Çıkmaya karar verdik.
Sen ailenle geldin, çoluğunu çocuğunu kimseye bırakmadın.
Evet.
Türkiye'de biraz baskı, zulüm görüyordun.
Aynen.
Eşinden dolayı, işte çocuklardan dolayı galiba çocukları rahatsız ediyorlardı.
Evet. Evet.
Farklı sıkıntılar da vardı. En son çareyi Türkiye'den ayrılmakta buldun. Kaçak olarak geldin. Biz gene arkadaşlar hiç
Çocukları rahatsız ediyorlardı. Allah Allah. Çocukları dövseydin abi.
kimseye kaçak bir yol tavsiye etmiyoruz. Zaten Fırat da anlatacak şimdi.
Kesinlikle.
Çok
Eşi Suriyeliymiş. Of of of. Gidiyorum çişe, gelip geliyorum hemen.
detaya girmeden kendisi anlatsın size.
O yollarda benim totalde 3 gün sürdü. Zaten 2 gün ormanda geçti.
Ve kandırıyorlar sürekli.
Aynen, söyledikleri hiçbir şeye inanmayın çünkü çıkmıyor. 2 saat diyorlar, 5 saat oluyor, 10 saat oluyor.
Önce Türkiye'den havalimanından çıkıp eşin çocuğunla beraber
Ben Sırbistan'a indim, anlaşmıştım şebekeyle. İndiğim an oradaki şebeke beni sattı. Hiçbir şekilde telefonlarımı açmadı.
havalimanından indin, bir internet buldun havalimanında, Wi-Fi.
Tabii.
Adama yazıyorsun, arıyorsun, adam seninle bitti yani ilişkiniz.
Adam cevap vermiyor. Bitti. Orada kaldık yani, hiçbir şey yok. Ondan sonra tabii bildiğimiz otel vardı, kaçakçıların olduğu yer.
Sattı direkt.
Gittik orada kaldık. Normalde 2-3 güne çıkmam lazımken bir hafta ben Sırbistan'da kaldım.
Ben hatırlıyorum sen o zamanlar Makedonya'ya gittiğinde hatta bana fotoğraf atmıştın bir köprüde.
Çıkamadım. Evet, evet.
Makedonya mıydı orası?
Makedonya orası, aynen.
Şimdi bu kaçakçı adamı geçirse zaten parasını alacak ama adam havalimanında indiği gibi çoluk çocuk aile indiği anda satıyor yani hiç iletişime bile geçmiyor. Umut taciri yani, bildiği umut taciri.
Tabii bu aynı.
Artık siz de Makedonya'ya indiniz ama sizin bir rehberiniz, kaçakçınız sizi getirecek adam yok. Kaldınız orada dımdızlak.
Hiç kimse yok. Tabii. Biz yine yolumuza devam ettik. Sırbistan'a vardık. Birkaç işte tanıdık vardı.
Tanıdık vardı.
Otele yönlendirildi. Orada kaldık. İşte başka kaçakçılara gittik. Parada anlaşamadık. Ondan sonra evet aynı kaçakçını buluyor.
Zaten oralar hep kaçakçı değil mi? Kaçakçı seni buluyor oralarda.
Ondan sonra başka yere gittik. En son birisini bulduk. Anlaştık. Ama işte her kaçakçıda güven olmuyor. Biz mesela anlaştık ama mecbur kaldığımız için bize dediler ki 2 saat yürüyeceksiniz. Toplamda 2 saat 3 saat. Yürümeye bir başladık. Sadece biz Sırbistan hani Avrupa Birliği'ne geçmeden 2 saat 3 saat yürüdük.
Arkadaşlar demin dediğimiz gibi size diyorlar ki 20 dakika 1 saat yürüme. O 1 saat oluyor 10 saat değil mi? 10 saat kesin oluyor ve tempolu yürümeniz lazım.
Tabii. Kesin.
Gruba ayak uydurmanız lazım.
Hızlı bir şekilde koşmanız lazım.
O Afganlar normal bir insan gibi yürümüyor.
Hayır, zaten adamlar ya hani alışmışlar ya da ilaç alıyorlar yani. Çünkü hızlı tempoda yürümek bir de orası bizim tabii Türkiye'deki ormanlar gibi değil.
Çocuk var.
Bildiğiniz deniz kumu gibi yürüdükçe batıyor.
Macaristan'a geçiyorsun değil mi oradan?
Tabii Macaristan'a geçiyorsun.
Arkadaşlar Fırat da Sırbistan'da Macaristan'ın sınırına gelmeden sadece sınıra.
Toplamda 3 saat yürüdüm. Sadece sınıra geçme yok.
Fırat'a dedikleri 3 saat içinde seyahat bitiyor.
<laughs> Aynen.
Güvenli bir şekilde.
Tabii seyahat bitiyor. Güvenli bir şekilde arabaya ulaşıyoruz 3 saat içinde. 3 saat içinde biz daha telleri geçemedik.
Bir de arkadaşlar şimdi gülüyoruz da şimdi bu adamın orada yaşadığını bir sen bilirsin değil mi?
Tabii.
Çünkü iki tane senin 6-7 yaşında çocuğun var. Onlar yoruluyor, yürüyor.
Aynen.
O da sana güveniyor. Herkes senin eline bakıyor.
Tabii herkes bir stresten.
Sen de ama hiçbir şey bilmiyorsun. Senin elinde bir şey yok.
Bize demediler yani uyku tulumu, normalde uyku tulumu alınması lazım. Bize uyku tulumu, akşam soğuk oldu, bir gece orada yattık, çıkamadık, uyku tulumu olması lazım. Bize uyku tulumu almadık. Yağmur üstüne yağıyor, ıslanıyorsun.
Bir şey de şikayet edemiyorsun korkudan.
Şey edemiyorsun çünkü bir şey yok yani, üşüyorsun, şey oluyorsun, çocuklar hasta oluyor. Ondan sonra
Teşekkür ederim Dadaskun 7. ayında. Bunlar gittikten sonra sığınma başvurusu falan yapıyorlar. Ben Aleviyim. Dernek kimliği çıkartanlar oluyor. Ya da başka yalanlar. Ya da siyasi suçluyum diyor. Evet.
ertesi gün geçtik işte, teller var.
Evet.
Teller normal yürüyüp geçmiyorsunuz. 2-3 metre 4 metrelik teller var.
4 metre diyorlar.
Dayıyorlar böyle, ilkinde alarm oluyor. Ben çünkü benim çocuklarım çıkamıyordu. Oğlanı bir şekilde çıkarttık. Kızım yürüyemiyor çünkü küçük küçük 4 yaşında daha. Koltuk altıma aldım yürüdüm. Merdivenden çıkarken en üstte düşüyorduk.
Buraya resmini koyalım zaten.
2 yıl önce baban sana biriyle evlenmen için ve İsviçre'ye onun gelmesi için 50 bin frank teklif etti. İsviçre frankı. Ne diyorsun ya? Kız Türk mü diye sordum. Fas dedi, direkt reddettim. Severdim belki.
Jiletli teller var. Otel kalın böyle. Arası boşluk, tampon bölge. Bir tel daha var 4 metre. Ama en üstünde de jiletler var değil mi? Bıçak gibi jilet.
Tabii direkt yani jiletler var.
Jiletli tel, onun da üstünden atlıyorsunuz ve bu adam çocuğu kucağında çıkıyor yani. Bayağı tehlikeli.
Bayağı tehlikeli.
Aslılar gayet iyi oğlum, ne olacak?
Üstte dengemi kaybettim. Ben de tuttum.
Teli tuttun, el kan içinde.
Teli tuttum. Tabii Erkan içinde. Ondan sonra geçirdik. Durmak yok yani. Kimse sormaz. Çocuğu, kızı karşıya geçirdim. Ben de geçtim. İndik. Bir araba, bir cadde geçmiş gibi yaptık. Sonra bir daha bir 4 metre tel aş, in. Ondan sonra biz
İki tane 4 metre teli geçti ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz mesela orada yaralandınız ya da merdivenden düştü ya eşiniz diyelim. Orada kimse size ah ah vah vah demez.
sizi bırakıyorlar.
Sen orada
Baksana talibi çıktı kızın
Yürüyemezsen bırakıyorlar. Polise teslim ediyor.
artık polis
Tabii
chatten.
bekleyeceksin.
polis bekleyeceksin. Gelecek.
Gittiğiniz şebekenin rehberi genelde Afgan oluyor. O sizi farklı bir şebekeye satabilir.
Tabii.
Bunları gasp et, bunların üstünde bu kadar para var diye.
Her şey olabilir.
Önünüzde Afgan bir rehber, siz tökezlediğinizde sürekli size bağırıyor, hakaret ediyor, yeri geliyor, dövüyor değil mi? Vuruyor yani.
Tabii canım. Akşam göz gözü görmüyor. Bir kaybolduğundan, birbirinden ayrıldığından bittin.
Ense enseye geliyorsun.
Ense enseye. Bir metre önünü göremiyorsun.
Ve arkadaşlar grup olarak getirdikleri için sizi, yani para daha masrafsız olsun diye karınızla çocuğunuzla gidiyorsunuz.
Afgan'dan da dayak yemezsin ya.
Gece 2'de 3'te ne olacağı belli değil mi?
Ormanın içindesin. Ne olacağı belli değil.
Farklı kaçak giden gruplar da var. Afgan gruplar var genelde, işte Bangladeş, Pakistanlı. Karşı karşıya gelebiliyorsunuz.
Aleykümselam.
Risk yani.
Çok riskli. Ormanın içinde kaldığın an hiç kimse yok. Yani biz geçtik. Dedik Macaristan'a geçtik, tamam. Bir 100 metre yürüdük. Oturun dediler. Normal yürümemiz lazım. 7'de hemen şey yaptık. 8 gibi oturduk. Dediler ki akşam 8'e kadar bu telin yanında oturacağız. Gündüz gidersek yakalanacağız.
Bakacağım Yunus. Bir dakika.
Yemek?
Yemek ne aldıysan yemeğin biterse bitti. Ormanda bir gece telden önce yatmışız. Sonrası Macaristan'da sabah 8'den gece 8'e kadar. Çünkü çocuklar küçük. 12 saat olduğumuz yerde durduk. İşte çocuklara oyun oynuyoruz.
Atsana metnini.
Böyle şey yaparak. Yani onlar da hissediyor ama bir şekilde kandırmaya çalışıyoruz.
Kopyala yapıştır.
Sen biraz aslında çok zordu da yol. Senin rehber, o seni getiren şebeke senin Türkiye'den bir akrabanın tanıdığı olduğu için değil mi?
Aynen.
Seni biraz daha aslında konforlu getirdiler. Yani arkadaşlar Fırat şimdi anlatıyor ya şöyle oldu böyle oldu yürüdük diye. 12 saat bekledik diyor orman içinde değil mi?
100 bin euroya.
Evet.
Bu konforlu gelmiş hali. Bu ne diyorlar sana, torpilli geldin sen yani.
Tabii. Aynen.
Ama diğer türlü geldiğini düşün.
150 roket. Öf.
Daha fazla yürüyenler var.
Hatta şey anlatmıştın sen. Çocuklar yürüyemiyordu. En son Afgan rehber o yolculardan 3-5 tanesini tokatlamış, yumruklamış.
Geliyorum şimdi.
Ya biz orada daha şeye çıkmadan önce bir aileyle tanıştık.
Çocuklar elinize alın diye.
10. kez deniyorlar, çıkamıyorlar. En son çıktıklarında babası çocuğunu kucağından düşürmüş. Çocuğun kafası yaralamıştı. Yine geri döndüler.
Vay arkadaş
Gidiyorlar geri geliyorlar.
Geri geliyorlar. Yani biz şanslıydık yani.
ya.
Bir kere de geçti.
Bir kere de geçtik. 10 kere de geçemeyen var, 5 kere de geçemeyen var. Tamamıyla şans. Hani artık belli bir süreden sonra benim kızım hani 20 kiloydu. Belli bir süreden sonra üstüme artık 50 kilo. Ben zaten kendimi taşıyamıyordum.
200.
Orada da bir 3-4 saat yürüdük. Ben en son artık durdum dedim yani artık ayaklarım çekmiyor. Ondan sonra zaten Rehber şey yaptı. Dedi ki bu herkes dedi alacak dedi. Kimse almak istemiyordu. Yanımızda bizim o zaman bir 10-14 tane daha genç vardı.
Şebekede senin tanıdığın olduğu için o da baskı kuruyor. Çocukları alın diye.
O da baskı kurdu. Dedi ki alacaksınız dedi, almazsınız dedi. Bu aile geçmez dedi.
Burada bırakın.
Hepinizi dedi burada bırakacağım dedi.
Evet.
Hiçbirinizi dedi geçemezsiniz. Ormanın ortasına bırakacağım dedi. Onları da zorla taşımak zorunda kaldılar.
Ya orada aslında bir kader birliği yapıyorsunuz değil mi? Kimseyi tanımasan bile.
Tabii.
Şimdi ormandasınız ya. Şimdi yanımda benim eşim var, çocuğum var. Şimdi Afganlar var, Türkler var, işte Kürtler var falan. Karışık böyle. Ama yanınızdaki adam zaten Türkiye'den kaçıp gelmiş adam. O adam bir seri katil olabilir değil mi? Uyuşturucu bağımlısı olabilir, sapık olabilir.
Tabii her şey olabilir, bilemezsin.
Bıçak çıkartıp saplayabilir size yani. Paranızı gasp edebilir.
Sonuçta ormanın ortasındasın. Bırakıp gittiler. Hiçbir şey yok. Cesedini bile bulamazlar.
Orada da o Afgan rehber diğer yolcuları tehdit etti. Siz gidemezseniz hepinizi burada bırakacağım diye öyle geldiniz.
Tabii aynen. Öyle geldik. Gece 11'de işte en son yine bir 3-4 saat yürüdükten sonra gece 11 oldu.
911 mi kampa götürmüş? Çok büyük rezalet bu arada Mustafa.
Güvenli bölgeye geldik. Bir gece de orada yattık. Ertesi gün sabah 9'da araba gelecek dediler. Saat 12 oldu, araba yok. 1 oldu, araba yok. 2 oldu, yemek yok, su bitmiş.
Yemek yok zaten, bitmiş.
Hiçbir şey yok. Çünkü oraya kadar gelip geri dönen insanlar da olmuş.
Teşekkürler QV.
Psikoloji de çok büyük. Tam son noktaya gelmişsin, arabaya bineceksin. Hani suyu bitip yemeği bitip tabii sırada geçtin.
Sınırı geçtin artık.
Arabayı bekliyorsun. Bazen araba da gelmiyor. Suyun bitiyor. Ondan sonra mecbur artık kalıyorsun.
Ege, ne yapacaksın adamın benim fiziğimi? Koca olarak mı alacaksın kendine? Koca olarak mı alacaksın kendine? Sana ne oğlum fiziklerden?
Polise teslim oluyorsun.
Şey taktiği de varmış. Ben bunu duydum, okudum da internetten. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela Fırat ailesiyle çoluk çocukla geldi ya. Şimdi Fırat'ın kesin gitmesi lazım. Ben mesela bekarım Emre olarak verdim 4000 euro şebekeye para. Bana diyor ki senin yanında bir aile daha var. Onlarla beraber grup olarak gideceksiniz. Ama şöyle yapıyorlar. Fırat mesela 20-30 bin euro verdin sen diyelim, sallıyorum.
Tabii.
Ben 4000 euro verdim. Adam beni grubu orada dağıtıyor. Diyor ki iki kişi şuradan, bir aile şuradan gidecek diye dağıtıyor. Ya da seni orada beklettiriyor. Mesela
Sana ABD pasaportu verilse eşinle beraber Amerika'da sıfırdan başlar mısın? Başlarım. Bu işi yaparım ama yine.
bir tane aile var. Ben tekim, bekarım. Fırat'ın ailesi var. Bir de başka aile var. O aileyi oradan çıkarttırıyor. Bizi polislerin önüne atıyor. Polise ihbar ediyor. Polis geliyor. Bizi alıyor. Ne oluyor? Polis gittiği için zaten
Yani.
Hayır lan, yayıncılığı diyorum.
aile çok çabuk geçiyor. Böyle şeyler de oluyor.
Aynen geçebiliyor.
Yani para verip de kendi paranızla kendinizi ihbarda ettirilmiş bulunabilirsiniz yani.
Edebiliyorsun. Yani tabii. Her şey var sonuçta.
Sonuçta insan kaçakçısı namussuz bir insan.
Sonuçta kaçakçılar.
Yani insan ticareti yapan insandan ne güven beklenmez yani.
Yani <laughs> güvenilmez.
Bunları anlatıyoruz. Çok kaçak gelmek isteyen insan var. Ben tavsiye etmiyorum. Ben zaten diyorum ya, ben eğer buraya geldim, ben bilseydim bu kadar zor olduğunu ben gelmezdim.
Ben de etmiyorum. Ben de gelmezdim. Ben hani o yolların böyle olduğunu bilseydim ailemi hayatı zor. Bekar bile çünkü zor.
Ya her türlü zor yani.
Bekar bile gelmek zor.
Belli bir yerden sonra arkadaşlar can tatlı geliyor. Ben mesela de Bosna'da çok insan gördüm. Adam gidiyor dayak yiyor geri geliyor. Gidiyor dayak
Tabii
Neresi?
çok insan gördüm. Adam gidiyor dayak bir yerden sonra arkadaşlar can tatlı geliyor.
Teşekkür ederim.
Ben mesela de Bosna'da çok insan gördüm.
Bosna'da.
Adam gidiyor dayak yiyor geri geliyor.
He.
Gidiyor dayak yiyor geri geliyor.
tabii dayak yiyor geri geliyor.
Soyuluyor, telefonunu kırıyorlar polisler ya da Afgan çeteler saldırıyor değil mi ormanda?
Ya tabii tabii aynen. Çünkü silahla bekliyorlar.
Ormanlarda bir sürü ölen insan var.
Var. Ormanda karşına ne çıkacak belli değil. Bir sürü hayvan çeşidi var. Ne olacak belli değil yani ormanın içindesin sonuçta.
Bunların çoğu zaten şimdi kimse kusura bakmasın da yok Müslüman, din kardeşi falan. Bunların hepsi arkadaşlar şey yani sapık yani hepsi.
Bilemez. Tabii tabii.
Hepsi sapık.
Sonuçta ormanda yakalanırsan gittin yani Afganlarda öyle bir şey değil.
Polisi de arayamayacağına göre
Kim olacak? Kimse cesedini. Zaten polis gelip ölünü görse bile almaz oradan. Yani sonuçta polisler bile girmiyor ormanın içine.
yasak olan bölgede. Çoğu da zaten bu şebekelerin polislerle işbirliği yapıyor değil mi? Yani sonuç olarak sen bir şekilde geldin, zorlu şartlardan geçtin.
Evet sonuçta. Evet.
Ama kalkıp da sadece de macera için yok ben gideyim orada daha fazla para kazanayım için gelinmez.
Macera için.
Gelseniz zaten geri gönderiyorlar.
Arkadaşlar ben geleli buraya 2 sene 2 yıl olmuş. Ben mülakata girdim çıktım. Fırat geleli 2 sene 1 ay olmuş. Karısı, çoluğu, çocuğu herkes bekliyor şu an. Çocukları geldiğinden beri okula gidiyor. Dili öğrendiler artık Flemenkçeyi konuşuyorlar.
Evet, öğrendiler.
Bu adamı daha hiçbir yere çağırmadılar. Ya şu an belki de sen ilk gün geldiğin gibi bütün işlemlerini bekliyor yani.
Evet, bekliyor aynı şekilde. Herhangi bir değişen bir şey yok.
Yani yarın bir gün çocuğunuzu, karınızı bırakıp da buraya gelirseniz, aa ben gideyim 3 ayda oturum veriyorlarmış diye çok büyük bir hüsran yaşarsınız. Geri döndüğünüzde sadece kaybedeceğiniz şey yıllarınız, burada harcadığınız para, eşinize çektiğiniz özlem ve bomboş bir yaşantı olarak geri dönecek size.
Tabii. Yani başka bir şey yok. İşte buraya geldikten sonraki sürecimi anlatayım. Yani dışarıdan bakıldığı gibi her şey kolay değil. Buraya geldik. Biz Flaman tarafını istiyorduk mesela. Bizi verdiler Fransız tarafına. Sürekli caydırma, hani psikolojik baskı. Sizi veriyorlar, hani ülkenize geri dönmenizi istiyorlar.
Belçika'ymış.
Beni verdiler, bana ev çıktı. İlk başta hani bilmiyorduk, dedik şanslıyız. Aa ne güzel, kimse, herkes kampta kalıyor. Bize ev çıktı. Ama beni verdiler hani köyün bir yerine. Fransızlarda dağın başına.
Doğrudur.
Hani bir market alt tarafı bir ekmek alacağım.
Şaşırmam Streammaker.
Bir saat markete gitmem gerekiyor. Araba yok, bir şey yok. 3 saatte bir, aynı 3 saatte bir otobüs var.
Otobüs de geçmiyor değil mi?
Bir tanesini kaçırdım mı? Hatta ben Liège'e bir pazar alışverişine gidiyoruz. Liège'e gidiyoruz. Akşam son 6.30 otobüsünü kaçırdım. Orada kaldım. Yani bunlar <laughs> aynen orada kaldık.
Yani markete gittin, otobüs kaçırdın, orada kaldın ailece. <laughs>
Yani ondan sonra bir araba çağırdık, bir tanıdık bulduk. Gittik yani.
Bizim anlattığımız aslında şey, sen kendin de yaşadığın için ben dedim hani videoyu konuk ol sen de anlat diye.
Aynen.
İnsanlar şey düşünüyor yani kendimi Avrupa'ya atayım da ne olursa olsun gerekirse sokakta yatarım diye düşünüyor ama
Yok yani zor olmuyor öyle. Ben sokakta yatarım da bu işler olmuyor. Zor hani çok zor. 6 ay ben şeyde kaldım. Liège'nin bir köyünde kaldım. Psikolojik baskı yani insanın psikolojisi bozuluyor. Bu şey değil. Bütün gün evdesin, bir şey yapamıyorsun, dışarı çıkamıyorsun. Bu sefer ne oluyor?
gelecek kaygısı var, çocukların ne olacak?
Tabii ne olacak belli değil. Geri gönderecekler mi, bırakacaklar mı? Bu sefer eşinle tartışmalar başlıyor.
Tabii.
Ben 6 ay dayanabildim. En son dedim ki artık yeter. Devletin altından çıktım. Flaman tarafına taşındık.
Ya normalde insanlar arkadaşlar şey ister. Şimdi Fırat, ben kampta kaldım aylarca. Benim param da yoktu. Ailemde de zaten bir şey yoktu. Öyle bir destek pek olmadı. Şimdi Fırat evde kalıyordu. İki katlı kendine ait evim vardı değil mi?
Evet.
Bahçeli. Yani bizim hayalimizi kurduğumuz işte kredi çekip alalım dediğimiz evi.
Bahçeli. O evde. Aynen.
Sen aslında o evde yaşıyordun tek başına, tek aile olarak.
Evet. Aynen.
Ama hani sizin düşündüğünüz gibi kolay şey değil. Sizi veriyorlar dağın başına. Karşıda sadece tarlalar var ve inek, öküz var yani.
Tarlalar var, inekler var yani başka bir şey yok. Etrafındaki insanlar yaşlı zaten. Bir konuşsan da dil bilmiyorsun. Sıkılıp kalıyorsun evde, evin içindesin bütün gün.
Belli bir yerden sonra gelecek kaygısı olduğu için bir de para kazanmadığınız için bu sefer eşiniz de söylenmeye başlıyor. Bu sefer sürekli birbirinizi yiyorsunuz arkadaşlar.
Tabii.
Ne olacağı belli değil. Şimdi bazıları geliyor eşini Türkiye'de bırakıyor. Ben oturum alayım seni alacağım diyor. Zaten oturum almak belli başlı bir mesele. 3 sene sürüyor.
Tabii belli başlı. 3 sene benim 2 seneye geçti daha ikinci mahkemeden haber yok.
Ben Belçika'ya geldim 2020 Temmuz'da. Seninle konuşuyorduk biz. Senin kafanda başka planlar vardı.
Evet.
Hatta sen daha Türkiye'deydin değil mi o zamanlar? Ben de yeni gelmiştim daha.
Aynen ben 2 ay sonra geldim.
Yeni gelmiştim.
Aynen 2 ay sonra gelmiştim.
İnternetten tanıştık. Böyle bir sohbet etmiştik.
Aynen.
Buraya geldin ama ne kadar oldu? 2 yıl 1 sene, 1 ay oldu değil mi?
Ya hemen hemen aynen 2 yıl bir ay oldu.
Şu an ne yol kat ettin? Ne oldu mesela? Hiçbir şey olmadı yani evrak olarak.
Ya hiçbir şey olmadı. Evrak olarak hiçbir şey olmadı. Aynen bekliyoruz. İlk geldiğim gün gibi.
Sen aile olduğun halde çocukların okula gidiyor. İkisi de burada okuyor. Sen hala bekliyorsun.
Tabii bu ikisi de burada okuyor.
Şimdi gelen insanlar şey geliyor.
Hala bekliyorum. Tabii hani o daha zor.
Karısını çoluğunu çocuğunu bırakıyor.
O psikolojik baskı daha zor. Hani ben şahsen eşimi, çoluğumu, çocuğumu bırakamazdım. Geri dönerdim yani. Bu kadar bekleyemezdim. Öyle bir şey yok.
Ya şu an işte 2 yılı geçti hala bekliyorsun. İlerleme yok.
Aynen. Herkes yanımda.
Kez burada.
Yanımda olmasaydı ben o psikolojik baskıyı kaldıramazdım.
Ben de mesela şimdi benim Türkiye'deki yaşantımdan beni izleyenler de biliyor. Sen de biliyorsun. Şimdi ben Türkiye'ye döndüğümde hiçbir şey yok. Belki hapse gireceğim. Ben zaten şey demiyorum.
Ya.
Benim eşim de ya ne olacak geri mi dönsek diye bir tercihimiz olmadığı için mecbur zaten burada kaldık biz.
Evet.
Ama deseydim ki öyle olan insanlar yok mu? Sen de tanıdın, ben de tanıdım.
Tabii.
Adam mesela Türkiye'de durumu çok iyi. Bir macera için gelmiş buraya. Gezmeye, dolaşmaya, farklı bir ülke.
Evet.
Adam sıkılıyor ya da ben burada yapamam diyor. Çekiyor gidiyor. Bizim öyle bir lüksümüz yok.
Tabii çok gördük yani. Ya her şey göründüğü gibi değil. Hani dışarıdan Şimdi biz bunları anlatıyoruz. İlla ki diyenler olacak. Anlatın anlatın. Siz Avrupa'dasınız, yalanları anlat.
Yalanları. Şeyden bahsedelim biraz. Ekonomik boyuttan. Şimdi ben biraz ekonomiyi anlatınca insanlar şey diyor. Acaba yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor diye. Sen kendin anlat bunu. Ekonomi mesela sen şu an eşin çalışmıyor. İki tane çocuğun var, okula gidiyor.
Evet.
6, 7, 8, 6, 7 yaşlarında değil mi ikisi de?
Evet.
Bir de eşin hamile, bir ay sonra doğum yapacak.
Evet.
Üçüncü çocuk gelecek. Sen şimdi Belçika'da tek başına çalışıyorsun.
Maşallah.
Tek başıma çalışıyorum, evet.
Biz zaten böyle çok konforlu, klas, büyük paralar kazanan insanlar değiliz. Normal el emeğiyle beraber çalışıyoruz.
Değiliz yani, normal. Evet.
Tek çalışıyorsun. Şu anki maddi durumun nasıl mesela? Türkiye'de olsa nasıl olurdu? Nasıl düşünüyorsun?
Ya Türkiye'de olsaydım ben zaten onu düşünemiyorum. Türkiye'de olsaydım hangi çocukların okul masraflarına zar zor yetişirdik yani. Türkiye'de dışarıda diye bir şey yok. Yani burada hiç olmazsa paramızı kazanıyoruz. Evimizin tek başıma evimin kirasını ödüyorum.
Tek başına.
Bütün faturaları ödüyorum. Çocukların masrafını karşılıyorum. Ekstradan dışarıda çıkıp geziyoruz, yiyebiliyoruz. Zaten markette ucuz. Biraz da hani tam o kadar fazla atmasak da köşeye biraz da birikim yapıyoruz.
Evet Yunus.
Birazcık dedin 4 tane kalın bilezik.
Ama Türkiye'de olsaydık hiçbir şey yapamazdık yani.
Arkadaşlar
Avrupa'ya müstahak ya. Çok üzülmüyorum Avrupa'ya. Merhaba Mahsun'cum.
tek başına çalışıyor. Temizlik işi
Soldaki Gezi Parkı davasından herhalde. Gezi Parkı ile alakalı mı davası varmış neymiş, öyle bir şeymiş.
yapıyor Fırat da benim gibi. Şimdi iki tane çocuğuna bakıyor. Eşi hamile. Onun masrafları var. Evini geçindiriyor. Faturaları ödüyor. Kirayı ödüyor. Her şeyi yapıyor. Ve kenara para atıp eşine 4 tane 20'şer gramlık bilezik aldın değil mi?
Evet.
Tek başına bunu yapabiliyorsun.
Tek başıma yapamadık. Tabii. Türkiye'de olsaydı yapamazdık.
Maddi şimdi şöyle yani çok lüks içinde konfor içinde yaşamıyorsun ama sen manava, bakkala, pazara gittiğinde kıymanı, kuşbaşını şöyle diyebiliyor arkadaşlar.
Yani. Her şeyi alabiliyoruz.
Et istiyorum diyor. Mesela diyor ki 2 kilo. Adam tartıya bir koyuyor 2.800 geliyor. Ver diyor yani. Öyle şeyler burada önemli değil.
Tabii değil de öyle şeyler önemli değil.
Türkiye'de ben mesela biliyorum çok kavga ettiğim. Adam mesela 1 kilo kıyma diyorum. 1 kilo 150 gram geliyor. Adam lak diye hemen sarıyor. Dur diyorum ben sana 1 kilo dedim. Çünkü düşünmek zorundasın Türkiye'de bunları.
Tabii. Tabii düşünmek zorundasın. Fiyatlarının hepsine bakmak zorundasın Türkiye'de.
Hani biz burada bunları anlatıyoruz da şey için değil. Ya buraya gelin burası çok güzel diye değil. Biz burada kendi yaşadığımız hayatı anlatıyoruz şu
Polis karakolunda bunu dövmüşler. Sonra polislere arka çıkmışlar. Bu da belgeleri Belçika'ya verince direkt sen haklısın deyip almışlar.
anda.
Ya gelmek isteyen gelebiliyorsa yasal yollardan gelsin. Ama kaçak hiç kimse ailesini sokmasın yani. Ben tavsiye etmiyorum hiçbir şekilde.
Şimdi arkadaşlar ben Fırat'ı bugün çok yormayacağım. Havada kötü zaten. Burada şu an yağmur yağıyor. Siz kameradan fark edemeseniz de. Şimdi Fırat'ı ben diğer videolarda tekrar alacağım. Şimdi bu ayaküstü bir video oldu değil mi? Çok bir şey konuşamadık zaten.
Evet. Yani.
Çünkü oturacak yer de yok şu an parkta. Normalde biz böyle yeşilliğin içinde kameraları, tripodları kurup bir video çekecektik ama spontane gelişti. Zaten yağmur da yağıyor. Bir kısa bilgilendirme videosu oldu. Diğer artık videolarda sen de olursun. Bir şeyler yaşadığımızda mesela bana çok şey soruyorlar işte Emre çocuk parası, yardımlar gibi şeyler.
Olur. Tabii.
Ben Almanya'da öğrenciyim. İlticacı insanlar çok mutsuz. Sosyal hayatları yok, arkadaşları yok, adam akıllı dilleri yok. Almanya'nın düşük iş gücünü karşılamak dışında pek bir vasarı yok ve yarın ülkeden atılabilirler bir anda.
Arkadaşlar onları ben bilmiyorum.
Onları göze alıyorlardır.
Onların direkt muhatabı Fırat.
Tabii.
Çünkü Belçika'da ne kadar yardım kuruluşu varsa hepsini tanıyor.
Kaçanlar zaten keriz. Mesela bu mal niye kendini afişe ediyor? Kendini bu devlet bunları vatandaştan atacak yarın öbür gün. Deport deyince mal gibi kalsınlar orada. Sen bir de 10 sene sonra gör onları desene. Yok.
Hepsine abone, her yere gidiyor. Ya o da haklı bir yandan.
Demeyeceğim öyle bir şey.
Şimdi devlet yardım ediyor. O da çocuğu var, işte eşi hamile. Alıyorsun yani değil mi? Sonuçta senin hakkın yani.
Tabii alıyorum. Yani hakkım olan bir şey alıyorum.
Sırtın yere.
<laughs> Gelmez.
<laughs> Neyse arkadaşlar artık yeni videolarda tekrar görüşürüz. Eğer beğendiyseniz videoyu beğeniyorum tuşuna basın. Bir de kanala abone olun, sevinirim. Kendinize iyi bakın. Artık yeni videolarda tekrar
Doğrudur Kızıl Kanat.
Hoşça kalın.
görüşürüz.
İlginçmiş ya. İlginç bir konu hakkında bilgi sahibi oldum şu anda.